Kütahya Valisi Ali Çelik normalleşme ile ilgili en son yeni açıklama yaptı. Kütahya Valisi Ali Çelik normalleşme ile ilgili en son yeni açıklamasında neler dedi neler. 27-28 Şubat tarihinde hafta sonunda Kütahya'da sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıp uygulanmayacağı, 1 Mart 2021 tarihinden itibaren Kütahya'da normalleşme olacak mı, olmayacak mı konusuna açıklık getirdi. Kütahya Valisi Ali Çelik sosyal medya hesabı Kütahya Valiliği Facebook sayfasından yaptığı açıklamada, kıymetli Kütahyalılar, tedbir ve önlemlerimize rağmen Covid-19 vakalarında bir yükseliş trendindeyiz. Tedbirleri kararlılıkla uygulamaya devam etmeliyiz. Hayatımızın normalleşmesi sizin desteğinizle mümkün olacak. Hayırlı, sağlıklı bir hafta diliyorum dedi. Kütahya Valisi Ali Çelik sosyal medyadan yaptığı bu açıklama ile üstü kapalı bir şekilde vaka sayısı azalmadan Kütahya'da normalleşmenin olamayacağını üstü kapalı bir şekilde ifade etti.